Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Bloodline tanımı, tanıtımı videosuyla daha beraberiz. Bugün e, görmüş üzere olduğunuz gibi Forged Akuma, yani Obito'nun gözünü tanıtıyoruz. Forged Akuma. E, kendisi güzel bir Bloodline. Güçlü mü güçlü. Ve Susanoo'sunu da göstereceğim. Susanoo'su da açık bende. E, geçelim. E, şimdi ilk skill'ini adamlarda deneyeceğiz. Tamam, geldik adamlara. İlk skill'imiz, basıyorum. V skill'i. Evet, adamlara stun atıp kendine çekiyor. Tabi bunlar N P C olduğu için e, stun yemiyorlar. Normalde adamlar e, beyaz bir Genjutsu yer. Beyaz dünyaya gider bir tane. Etrafında göremez ve ortadan kaybolur. Genjutsu bitince de ortaya çıkarlar. E, sonra ki işte gördüğünüz gibi N P C'lerde şöyle kendinize çeker. Böyle kendinize çeker. Yani atar öyle stun'ı. Ee, ikinci skill'e geçelim. B, yo, önce bir cooldown'unu göstereyim. Birinci skill yirmi cooldown ve on iki bin çakra istiyor. Yani az. İkinci skill yirmi beş bin, e, yirmi beş cooldown, yani yirmi beş saniye on beş bin çi istiyor. İkinci skill atalım. İkinci skill de stun. Şöyle. Evet. Stun yedi ve hareketsiz kaldı. Bu N P öbürküler öldü ama bu hareketsiz kaldı ve e, hareket edemiyor işte öyle. Güçlü bir stun skill'i bu da. Yani full stun'dan oluşuyor şeyin skill'leri. E, Forged Akuma'nın. E, son skill'ine gelelim. Son skill'ini de göstereyim şöyle. Ya da bunu can az öbürkü adamlarda göster. Evet, şimdi bu adamlarımıza geldik ve son skill'imiz. Vur bana. Dur bekle bekle bekle, basamadım. Vur bana. Evet, arkasına geçiyor ve yine stun atıyor adama. Yani stun üstüne stun üç skill'i de. E, bayağı güçlü bir e, Genjutsu ustası. E, şimdi ilk moduna geçelim. İlk modumuz, dur, son skill'in şeyini göstermedim, pardon. yirmi bin çi ve yirmi beş cooldown gördüğünüz üzere. Şimdi e, ilk modumuzu açtık. İlk modumuz iki bin iki yüz çi. Ya kafama atma ya. Heh. iki bin iki yüz çi, iki bin dört yüz nin, iki bin iki yüz tai, iki bin de H P veriyor yani can. C iki açalım. C iki iki bin sekiz yüz çi, iki bin altı yüz nin, tai iki bin yedi yüz, iki bin dört yüz de H P. C üçü açıyoruz. Ee, önce C ikinin saatini göstereyim. Saati böyle mavi bir Susanoo'su var. C üç iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz, üç bin, iki bin yedi yüz. Yani bayağı güçlü bu şeyi. Ve saati böyle yani Bayağı güçlü böyle vuruyor. İki şurikeni var. Son yani C dörtten yani Var'dan aldığımıza geçiyoruz. C dört yapıyorum ve Susano bu. Dur şöyle önünü göstereyim. Susano bu. Bayağı güçlü. Sen nereden çıktın? Ne oluyor? Evet, böyle vuruyor. Ve e, sağ tık C'sini göstereceğim. Öl bir git daha. Ha. Sağ tık C'si Obito'nun yaptığı gibi öbür dünyalara geçebiliyor böyle. Öbür dünyada. Burada kimse size hasar veremez. Kimse sizi göremez. Ve siz de o burada adamlara vuramazsınız. Skill atılmaz. Hiçbir şey yapamazsınız. Ama hem çok hızlı seyahat edebilirsiniz. Ee, stamina ile çalışıyor. Stamina bitince bitiyor. Ve sağ tık Q'sunu göstereceğim bunun. Sağ tık Q'yu basıyoruz. Vuruyor ve bu da bir stun. Yani hareket stun nedir demek e, nedir bilmiyorsanız hareketsiz bırakıyor. E, aynısını sağ tık Q'su da stun atıyor. Bayağı güçlü. Evet bak neredeyse kaya kadar var Susanoo'dan. Yani e, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. E, güçlü bir Bloodline yani. Skill'leri de güzel. Stun'dan çıkarmayacak bir skill'leri cidden. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de Discord'u, yeni Discord açtım. Ee, böyle server kodları var. V I P server kodları var işte orada böyle arkadaşlarınızla falan boss kesmek istiyorsanız böyle server, e, boss çıktığında server server kodları gezip bulup birlikte kesebilirsiniz böyle bossları, daha hızlı olur yani. Normal serverlara geçerseniz ya biri size saldırır, aldırtmaz o boss'u ya da bulamazsınız yani, biraz zor normal serverlarda. Açıklama kısmına bırakıyorum e, Discord'u. Gelmeyi unutmayın lütfen. Tamam, tamamdır. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.